Allah'ın emrinden çıktın diyor. Öbürü kalkıyor terlik atıyor. Şeytana maskaralık. Sen de terlik atıyor, şeytana gülüyor.
Tebrik adamlar var.
Terlik atıyor. Ya şeytan senin terliğinden etkilenmez ki ya. Sen Allah'ın dediğini yap. Sen tövbenin affettiremeyeceği bir şey yok. Ya 90 senelik kaşerlenmiş gavur olsa diyoruz. Bir kelime-i şehadetle adam tertemiz oluyor da. Bu 40 senelik Müslüman zaten, 80 senelik. Niye bu af olmayacak ya? Gavura özel muamele mi var? Müslümana niye affetmiyoruz yani? Allah. Tabii peri diyorsun, cinin dişisi işte.
Öyle mi?
Peri dediğin. Bir de hanımının yanında gelir adam.
Peri diye isim var ya.
Adam kalkıyor ikide bir her gece banyoya. Hanım diyor ulan bir şey yaptığımız yok. Ne bu sen sudan çıkmıyorsun ya? Halbuki peri geliyor. Adam musallat olmuş, canı çıktı ya, böyle insanlar var. Diyorum zaten cehennem çok pahalı, cennet bedava gelen yok diyorum yani. Cehennem içkisi para, kumarı para, zinası para, şusu para, buzu para, namaz kaç para?
Barbie bebeklerden uzak durun bilmem ne, tahrik eder, kadına benziyor bilmem ne falan filan. Adam damacanaya tecavüz etti. Şimdi yani
O tabii canım şişme şeyler varmış işte, naylonlar, suda
şişme şeyi var, su damacanası hocam, su damacanası.
Su.
Su damacanası.
Şimdi zaten İslam'da bakıştaki haramlığın ölçüsü şehvetle bakış haram.
Kimin aklına gelir hocam şeye bakacağı?
Ateş, işte zaten işte o zaman damacanaya da bakmak haram oluyor.
Damacana.
<laughs> Üstadımız öyle derdi. Duvara bakıp da kötü bir şeye bakacaksan gözünü kapa derdi. Yani kötü nazarla bakacaksan duvara da baksan aynı, kadına da baksan aynı.
Cennette mesela millet birbirini tanıyacak mı? Arkadaşımı gördüm.
Oo, tanımaz olur mu?
Herkes birbirini tanıyacak. Mesela çocuğumuzu göreceğiz orada.
İhvanen alâ sururin mütekabilin, kardeşler halinde. Hatta şunu diyor, eğer ki çok sevdiğin biri cehenneme düşmüşse, kafir öldü, cennete girme ihtimali yok. Cennetle cehennem arasında da irtibat bazen görüntü var ama bu sefer adamı cennette üzmesin diye çocuğu cehennemdeyse çocuğunun şeklinde aynı çocuğu bildiği birini yaratacak.
Aa, aa.
Tabi o onlar hiç bilmeyecek diyor çocuğum cehennemde.
Ama bu sahtekarlık.
Estağfurullah, öyle olur mu öyle?
Şimdi ama bu hakikaten doğru değil ya.
Ama seni üzmemek için ne yapalım? Çocuğun cehennemi hak etmiş.
Ha, kandırıyor. Ha.
Hayır, sen kandırmak derken seni sevindirmek için kandırıyor. Ne yapsın şimdi? Bütün meseleyi...
Şimdi birisi de şöyle soruyor. Diyor ki perilerle evlenmek istiyorum. Nasıl evlenebilirim? Murat Bey, olabilir mi böyle bir şey?
Periyle evlenmek istiyormuş.
Ya adam musallat olan nasıl kurtulacağım diye uğraşıyor. Ne evlenmek istiyor?
Bu üşütmüş herhalde.
Karı mı bulamadı memlekette? Allah Allah. Niye uğraşıyor ki öyle? Memleket dolu ya. Bizim gibiler nedir? Bizim gibiler ancak Allah'a güvendim der ama ondan sonra da bir avukat geldiği zaman <laughs> çok tabii evet. Nerede kaldın ya? Beni attılar nezarethaneye falan. Değil mi? Ben şimdi hapishaneye attıkları vakitte beni, ben bu işi anlamıyorum tabii. Hasbiyallah diyorum ama içimden de ne diyorum? Ya bu kadar cemaatimiz var. Bu kadar sevenimiz var. Bu kadar tanıyanımız var. Bu kadar çevremiz var. Biri gelir çıkarır herhalde.
Aa, gelen yok, giden kimse sokmuyorlar ki. Ne avukat söküyor, ne bir şey söküyor. O zaman en büyük bir ordinalis profesör var. İsmini söylemeyeyim, şimdi vefat etti. Ona dediler 10.000 dolar verelim sana. Bir bilirkişi raporu ver, bu hoca ne yapmış? Yani bilirkişi raporu mahkemeye verecek, o zaman degemeler zamanı. Dediler ki bir bilirkişi raporu ver, o da ordinalis, anayasayı yazanların hocası yani. Sen dediler bir bilirkişi raporu ver, adam zaten bir şey yapmamış ki. Vaaz etmiş. E ne olacak hani bu çıksın? Adam da dedi ki, bunun kararı dedi çok derin yerlerden verilmiş. Buna bilirkişi raporu para etmez. Alın parayı geri dedi. Şimdi bu haberler bana geldi, geldi, geldi. Ne anladım? Ahmet sen yatıcısın. Kıpırdanma. Çevre mevre sökmez. Allah karar vermiş, yatacaksın ya. Bu sefer biz hasbiyallah'a nasıl okumaya başladık? Evvelden beri hasbiyallah çekiyoruz ama Ya Rabbi bir sen kaldın. Bu benim başıma geldi. Ben 400 küsur gün yattım. 400 küsur gün, 3 ay, 4 ayda tek yattım. Ondan sonra öbüründe de tek yatmadım ama birini verdiler, keşke yalnız kalsaydım. O da başıma bela oldu. Ama ve lakin mesele nedir? Hasbiyallah değil mi kardeşim? O sen avukat beni çıkarır, ne yapmışım ki? 3 ay sonra çıkarım, 5 ay sonra çıkarım. Kanun değişti. Ben içerideyken 312 değişti. Avrupa Birliği'ne uyarlandı. Kesinlikle çıkmam lazım. Çünkü bu sefer konuşma değil de eyleme dönüşürse suç oluyor maddesi geldi. E bende bir eylem yok, bir şey yok. Kimse de sokağa çıkmamış, bir şey yapmamış. Bu sefer dedim kesin çıkarız. Bu sefer bir daha mahkemeye müracaat ediyoruz ki yeni kanuna göre beni bir daha yargılayın falan. Lan Bandırmadan canım 16 saatte kelepçeli geliyoruz. Şişelere bizi işletiyorlar. Tuvalet yok, abdest yok. Ya biz namaz adamıyız. Ondan sonra bir daha gideceğiz 16 saat. Geldik mahkemeye boşuna. Niye? Devam. Ulan kanun değişti. Sana değişmedi diyorlar. Ya kardeşim yani ne lüzumu vardı biz bir daha mahkeme açtık ki Fuzuli ya. Bir daha o kadar gittik geldik canımız çıktı. Çok sıkıntı. 400-500 şeker, şeker ölçme cihazımız yok. Efendim ilacımız yok. Doktora çıkamayız, bir şey olamayız. Adam şimdi girmiş bir senedir yatıyor. Nedir? Gözümden diyor hastayım diyor. Bir senedir gözünde ne var ya? Biz orada hakikaten hasta olduğumuzda hiç. Ha şimdi ama ne zaman böyle kanun değişti bundan kurtarabilirim. Şu şöyle oldu bundan kurtarabilirim. Yeni bir imkan doğdu. Şu. O hasbiyallah'ta işte o zaman adam kazip oluyor, yalancı oluyor. Ama ne zaman ki Ya Rabbi senden başka bütün kapılar kapandı. 2-3 kişi var. Oku bakayım. Birisi demez mi? Ne dedi? İnna ataynâkel kevser. Hızlı hızlı oku. İnna şâniyeke velebte. Etme kardeşim. Öbürü diyor kul füvellâhu ehad. Allah'ım ya Rabbi. Ya Resulallah. Türk sineması mı bu ya? Ne kulfüsü ya?
Siz bunları sinemalarda mı öğreniyorsunuz? Elem tera fiş, kem gözlere şiş. Oradan mı öğreniyorsunuz elem tera keyfeyi siz? Siz hoca önüne diz çökmez misiniz? Siz talim tecvid okumuyor musunuz? Siz namaz kılacak kadar kıraat yapmadan nasıl yaşıyorsunuz? Bir de müzik koyuyor. Şimdi namazın ortasında başlıyor. Bir oyun havası, millet az kalsın safta şey diyecek, dönecek ya. Yani bu şekilde de olmaz ki insanları huzurunu bozacak ya. Çünkü evliyandan birini kaldırmış şeye. Gece uyutmuş, uykuyu bastırmış. Sabah olmuş adamcağız namazı kaçırmış. Büyük de evliya ama uykuda mazursun. Yani azap yok uykuda kaçtırdıysan. Ama saati kurup da kapattıysan falan o ayrı dava tabii, kalkman lazım. Ondan sonra duymadım numaraları yapmamak lazım. Işığı açmadan tuvalete gidiyor, hiç uyanmadım. Uyku arası gittim geldim hesabı yapıyor. Halbuki namaz vakti uyanmış yani. Onları Mevla görüyor. O hesaplar, o hileler sökmez.
Allah'ı kandıramazsın uğraşmakta.
O hileler sökmez. Bayağı bir uğraşmak lazım cehenneme girmek için yani. Ben diyorum zaten cehennem çok pahalı. Cennet bedava gelen yok diyorum yani. Cehennem içkisi para, kumarı para, zinası para, şusu para, busu para, namaz kaç para? Yani cehenneme girmek özel çaba ister. Cennete normal girer. Bak şimdi müezzinin biri ölürken getirin şu Kur'an'ı dedi. Millet de zaten ulan müezzin kıyamete kadar ezan okumuş. Efendim ömür boyu demek istiyorum. Şimdi tabii ki son nefeste adam ne güzel gidecek. Bir de baktı ben bu kitaba küfrettim dedi, öldü. Bu eski kitaplarda yazıyor. Bir araştırdılar ve minareden erken çıkarmış, karı kız kollarmış. Şimdi sen bunu kapıda kollamak başka da minarede kollarsan bu karı kızı bu iş değişir. Geçen gün siz dediniz ki ben bir yüzme sünneti yapayım bari, başka da bir hayrım yok. Ben dedim ki belki de ne hayırlarınız var dedim. <laughs> Şimdi Allah Allah ne bileyim ben. Belki bir yok ya yani.
Yüzme sünneti. Sen dinledin mi o gün ya? Yine... Dinledim tabii. Ha, konu oldu. Yani herkes onu tartışıyor şimdi.
Ama tartışacak bir şey yok ki. Süleyman Ateş demiş ki işte efendim israftır, su israfıdır, zayiattır. Ne öyle bir şey var ya, camışlar bu kadar suya giriyor da camışlara israf olmuyor. Bana mı israf olacak canım ya?
Peki cemaatin böyle bir milyar dolarlık bir mal varlığı olduğu söyleniyor.
Allah Allah. Ya, yalan. Bunu ispat etsin. Ne nasıl olabilir cemaatin 1 milyar? Şimdi 100 bin kişi burada toplandı. Bu 100 bin kişinin bütün mal varlığını gayrimenkul, menkul, gayrimenkul topladık. 1 milyar dolar çıktı. Adam herkesin kendini <laughs> adama ver desen cemaati bırakır. <laughs> Cemaati bırakır.
Bırakır mı?
Tabii bırakır. Arabayı kapıda bırakacak hali yok ya. Hayrını arabayı bırakır. Nerede öyle cemaat?
Besmelesiz yersen
Sen diyor, o da seninle beraber yer diyor. Ondan sonra yiyorum yiyorum doymuyorum dersin diyor. Niye o da yiyor diyor. Ortak oluyor. Hadiste çok var.
Biz onun için mi doymuyoruz?
Hadis-i şerifte var.
Biz galiba o yüzden doymuyoruz.
Çok hadis var. Yani daha da değişik işleri var. Hangi zevkte olursa olsun. Allah'ın adından başlarsan ortak olmaz diyor. Yoksa ortak.
Her işte.
Bismillah ortasında desen kusturursun diyor. Ama zevk için kusturayım diyorsan ortasında de, ama yani başında demek daha iyi yani. Cehennemden en son çıkacak adam diyor. Şöyle soruyor ona. Udhul ve leke aşru dünya mira.
Dünyanın 10 misli versem yeter mi diyor. Bu da zannediyor ki sona kalan dona kalır, hiç yer yok, nereye sıkışacağız diye. Şimdi diyor ki kafayı yiyor. Çok panikliyor. Bu hadis de aynen geçiyor. Diyor ki etestehzi'u bi ve ente rabbul alemin diyor. Alemlerin Rabbisin, benimle dalga mı geçiyorsun diyor. Tövbe estağfurullah. Bizim efendi derdi ki zaten derdi bu onun için en son bu çıktı derdi. Allah dalga geçer. Şimdi mesela günde 24 bin nefes alıyoruz. İçeri giren dışarı çıkanı bir sayarsan, ayrı sayarsan 48 bine gidiyor. Normal nefes alan astım mastımsa başka. Şimdi bu kadar bir nefesin alırken kimse yorulmuyor. Uyurken bile canım çıktı nefes almaktan diyen yok yani. Ha şimdi fakat zikirde öyle değil. 300 Allah de diyorsun, adamın uykusu gelmeye başlıyor. Hiç uykusu gelmeyenlere tavsiye ediyorum. Ya bir cüz Kur'an okusun ya 1000 Allah desin, kesin uyur. Şeytan hemen geliyor, uyutuyor. Adam diyor uyuyamıyorum 20 senedir. Kardeşim filmler seni uyutur mu? O filmden o filme şeytan seni dolaştırıyor. E sen bir zikir yapma bak bakalım nasıl uyuyorsun?
Bu sizin
Bazı hocalarınız size burayı anlatmıyor. Bunlar hadisleri hepten uydurmaya sokuyor.
Hangi hocalar?
Bazı hocalar sizin konuştuğunuz.
Yaşar Hoca'yı kastediyor.
Bilmiyorum, onun da hepsini inkar ediyorum. O işine geleni alır. İşine gelen Dürretün Nasih'inde bile olsa alır. İşine gelmeyen Buhari'de de olsa almaz. Orada bir ayıklama mekanizması, taşlı pirinç olsa ayıklama gibi almış eline. İşine uydu mu bak o kadından bir imam olmuş diye bir rivayet biliyor. Hiçbir kitapta yok. O bir tane zayıf kitapta bulmuş onu. Onu tutturmuş, devamlı onu söylüyor.
Bir tane eviniz var.
Evet.
Bir de arabanız var.
Yok o evde benim değil.
Kimin?
Eşimin.
Eşinizin üstüne.
Benim hiçbir... Ben şu anda tabii ortada kalsam camiye giderim yani, benim için sorun yok.
<laughs> Ortada kalsam camiye giderim.
Yani mekana niye gidiyorsun zamanı bozuyorsan? Ya bu işin zamanı mekanı vardır, hac zaman ve mekanlı ibadettir. Zamana mekana uyuyorsan uy, uyumuyorsan oraya zahmet ettin, boşuna gidiyorsun. Bizim orada da direk var. Yapayım sana aynı, gel at. Yani meşhur olmak için. Ben kimsenin bulamadığını buldum. 1400 senedir hiçbir kitapta olmayan, hiçbir kitapta olmayanı bulduysan demek uydurdu.
Ama tövbe büyük günahlarıyla affettiriyor sonunda.
Tövbe tabii. Tövbenin affettiremeyeceği bir şey yok. Ya 90 senelik kaşerlenmiş gavur olsa diyoruz. Bir kelime-i şehadetle adam tertemiz oluyor da. Bu 40 senelik Müslüman zaten, 80 senelik. Niye bu af olmayacak ya? Gavura özel muamele mi var? Müslümana niye affetmiyoruz yani? Şeytana attığın taşı şeytana Allah diyor ki şu kadar nohuttan büyük şu kadar taş atacaksın. Niye? O zaten öbür adamın gözlüğünü kırıyorsun, kafasına geliyor. Taşın boyutu bu. Sen kalksan daha fazla olsun diye koca kaya atsan şeytan gülüyor. Allah'ın emrinden çıktın diyor. Öbürü kalkıyor terlik atıyor. Şeytana maskaralık. Sen de terlik atıyor, şeytana gülüyor.
Terlik atanlar var.
Terlik atıyor. Ya şeytan senin terliğinden etkilenmez ki ya. Sen Allah'ın dediğini yap. Sen.
Almanya ile gece hayatı ne demek bunu anlamadım.
Ne demek? Teke tek kalmak demek. Halvet. Yani teheccüd namazı riya karışmayacak. Kimse görmediği zaman da uykundan kalkacaksın. Hava atmak yok yani. Öbüründe sen de kaldırıyorum, kalk teheccüde uyuma, gafil adam hareketleri yok. Kendin <laughs> efendim, çünkü budur yani.
Adam damacanaya tecavüz etti. Şimdi yani
O tabii canım şişme şeyler varmış işte, naylonlar, maylonlar.
şişme şey var, su damacanası hocam, su damacanası.
Suda
Su.
Su damacanası.
Şimdi zaten İslam'da bakıştaki haramlığın ölçüsü şehvetle bakış haram.
Kimin aklına gelir hocam şeye bakacağı? Damacana.
İşte zaten işte o zaman damacanaya da bakmak haram oluyor. <laughs> Üstadımız öyle derdi. Duvara bakıp da kötü bir şeye bakacaksan gözünü kapa derdi. Yani kötü nazarla bakacaksan duvara da baksan aynı, kadına da baksan aynı. Yani nazar şehvetle kayıtlanmış.
Duvara da bak.
Şimdi İsa Aleyhisselam ikinci kat semada diyor. Hadis inne lem yemut, ölmedi diyor. Kıyametten önce dönecek. Bu kadar sahih hadis var. Melek kisvetine kondu. Kanatları var tamam ama ölüm tatmadı. Sonra ölecek. Bu kesin hadis.
Kim?
İsa Aleyhisselam.
İsa.
İkinci kat semada. Lütfen şeye bakın, yoruma bakın. Bu mütevatir hadistir. Dolu hadis yoldan geliyor. Diyor ki oksijen yok diyor. Nasıl yaşayacak ya diyor.
Kim söyledi bunu?
Süleyman Ateş. Ya sen ikinci kat semada oksijen yok diye bir yorum getirirsen zaten bunun adı ne cennet var ne cehennem var. Cennette nerede oksijen? Cennet nerede diyoruz? Ya bu nasıl mesela ya'lemu men halak ve huvel latiful habir. 9 kere okusun, ya latif ya habir çeksin, uyusun, ne isterse onu görür.
Allah Allah.
Evet efendim. Ben görüyorum mesela.
Siz ne görmek istiyorsunuz?
Ne görmek istiyorum? Başıma bir iş gelecek, şimdi teke teke çıkayım mı diye bakıyorum. İşte iyi çıkıyor, suya giriyorum, ırmağa falan geliyorum yani. <laughs> Şimdi, Allah Allah.
Yani sorup geldiniz yani.
Sorup geliyorum canım, Allah Allah. Bazısı da var mübarek sabah olur zaten uykuya vakit kalmaz. O kadar okuduktan sonra ne göreceksin yani zaten. <laughs> Onları hiç yapamıyorum yani. Değil mi? Burada yaratan ancak Allah. Burada isnad-ı mecazi var. İsnad-ı mecazi var. Ama burada şart şu, o arayıcı koyduğun kişinin Allah indinde mertebesi olduğun sabit olması lazım. Önüne gelen yatır katır meselesi olmayacak. Hani onu anlattık mı burada?
Hayır. Ben biliyorum ama anlatın onu siz.
Bir türbe, işte bir türbede orada işte efendim adam bir türbe tayin etmiş. Biri de ona hizmet ederken bayağı hizmet etmiş senelerce falan. Gelen giden bağış, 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 bağış. Ondan sonra efendim bu çocuk da diyor ki çok yoruldum ettim diyor. Ben diyor ayrılacağım müsaadenizle. İyi diyor, bu kadar da emeğim vardı, bir merkepte sana vereyim. Veriyor ona bir merkep. O da efendim gidiyor merkebiyle, yolda giden merkep ölüyor. Öldüğü yerde de çok üzülüyor falan. Onu orada gömüyor da merkep. Eskiden at mezarları bile var. Evet.